Merhaba. Merhaba arkadaşlar, ben Nusret. Bugün yakın gördüğüm bir kız kardeşim dediğim bir insan, senden hoşlanıyorum falan diyeceğim. Yani ona getireceğim. Uzun bir muhabbet eşliğinde gergin anlar yaşatacağım ona. İyi seyirler diliyorum. Şu an yanına gideceğim. Şimdi videoya geçiyoruz. Ha. Evet.
Anlat. Anlat.
Niye anladı oğlum? Anlatacak. Dur bir tane muhabbet edelim gerizekalı. Isır. Ağzını benim bozultma.
<laughs> Anlat hadi.
<laughs> Öyle neyse, sen ne yaptın? Ne, ne var ne yok?
Ne bildiğin gibi.
Ha?
Bildiğin gibi.
Ne bildiğin gibi. Oğlum anlatmıyor ki, anlatmıyorum işte.
Ne biliyor?
Manyak.
<laughs> Neyi anlatayım? Sen direkt söyle.
Ne bileyim ya, anlat bir şeyler. Anlat diyorum, telefonla oynuyorsun Gülsüm.
Artık şey olmuş sürekli böyle.
Ah ben de buraya koy.
Tamam. Evet, ne anlatayım?
Dur ya. <laughs> Oğlum telefonumu niye el, <laughs> elini uzatıyorsun ya?
Tırnağım acıdı.
Ah. Ne var ne yok Gülsüm? Hı?
Bakma öyle Nusret ya.
Ben de üstümü değiştir.
Üstünü mü değiştireceğim?
Evet tabii. Belki güzel kız görürsün.
Anlat hadi anlat. Merak ettim, anlat.
Anlatacak oğlum. Merak et, birazcık daha merak et. Önemli bir şey söyleyeceğim sana ya. Çok önemli. Önce biraz, birazcık merak etmen lazım. Biz iki şey alabilir miyiz?
Ediyorum zaten şu an. Ya sen bakacaktın.
Aynen. He, onu bir sonraki sefer bakarsın.
Allah Allah.
Ah, nasıl söyleyeceğim ki?
Şey, bir de kahve bedavam var benim, kullanabiliriz.
Tamam, onu sonra kullanırsın.
Evet ama.
Lan ne merak ettin oğlum?
<laughs> Merak ettim, ne diyorum işte.
Allah Allah. Birazcık daha merak et.
Tamam, gidiyorum.
Ha öyle değil mi sen? Öyle merak, öyle merak et.
Tamam. Bırak şunu, bırak.
Tamam bırakıyorum bırakıyorum. Beni geriyorsun ya.
<laughs> Ben ne yapayım?
Oğlum önemli bir şey söyleyeceğiz diyorum değil mi? Önemli bir şey.
Tamam da ya şimdi ağlayayım mı güleyim mi bilemedim.
Allah Allah. Öyle kolay. Ağlaman lazım bence.
Aha.
Seni ağlatacağım. Büyük ihtimal ağlayacağım.
Ya deme öyle, vallahi ağlayasım geldi. <laughs>
Büyük ihtimal ağlayacağım.
Tamam anlat hadi.
Tamam öyle sağa sola bakma.
Ya ne yapayım?
Tamam.
Ee ne var ne yok?
Allah.
Ha?
Nusret bak ben daha çok gerildim şimdi.
Daha önceki gibi şöyle masum pozuna geç de anlatayım.
<laughs> Yapamıyorum şu an.
Bir, bir tane daha yap.
<laughs> Oldu mu?
Allah'ım yarabbim. Oğlum önemli bir şey diyoruz. Birazcık bize bir şey yapak yani.
Tamam daha sormuyorum.
Büyük ihtimal, büyük ihtimal ağlayacaksın. Bak peşin peşin söylüyorum.
Ben zaten çok ağladım, bir de sen ağlatma.
Ağlayacaksın gibime geliyor yani.
Neyle alakalı?
Bilmiyorum, ciddi bir şey.
Sen ne?
Ee, evet. Öleceğim de.
Tövbe tövbe ya.
Niye? Peki söylediğimden sonra ölmemi isteyeceğim.
Ya git. Mama konuşma, korkmaya başladım.
Niye?
İyi misin?
Hayır, değilim.
<laughs> Belli zaten.
Ay.
Ay vallahi.
Tamam birazcık daha şey yap da anlatacağım. Anlattıktan sonra da zaten sen böyle çok değişik olacaksın. Ondan sonra ölmemi de isteyebilirsin.
Tövbe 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 tövbe.
Başka farklı şeyler de düşünebilirsin. Başka yani işte sen nasıl bir insansın da diyebilirsin. Başka dersin yani ya. Ne yapayım oğlum diyeceğim. Demeyeyim mi? Deme diyorsan demeyeyim.
Korkmaya başladım.
Kork. Benden kork.
Gerçekten korkuyorum. Börek ye börek. Tadına bak.
E bir de bana börek yaptın değil mi sen? Vay, bir daha bana börek falan da yapmazsın sen şimdi.
<laughs> Tamam söyleme. Gerçekten hayır, söyleme istemiyorum.
Sen bilin.
Yok. <laughs>
Sen bilin abi. <laughs> Söylemiyorum.
Yok söyleme, ye onu.
Ha bir daha yap desem yapmayacaksın mı?
Yaparım, niye yapmayayım? Söyle kırk bir.
Hani söyleme diyordun.
Ay söyle ye diyecektim. <laughs> Ağzıma işlemiş, ye. Yesene.
E çayımız gelsin de çayla yerim. Eyvallah. Al şekerini uzatayım da.
Evet. Böyle yapman gerekiyordu çünkü.
O ne kadar şeker?
Evet.
Neyse şunu bir tane at da. Ağzın zaten acıyacak. Şimdi bir tane çek. Hemen söyleyeceğim.
Hayır ben duymak istemiyorum.
Söyleyeceğim söyleyeceğim.
Hayır. Onu ye ilk önce. Tavla oynayalım mı?
Hayır.
Ya. Az daha yeneyim seni.
Önce bir tane bir tane çek şundan, yeter. Yeter oğlum.
Ya sen ne karışıyorsun attım şekere.
Ama söyleyeceğim ama artık ha.
Hayır söyleme istemiyorum.
Söyleyeceğim.
Hayır ben duymak istemiyorum.
Tam bir tane çek.
Hayır çekmiyorum. Sen onu ye ilk önce.
Tam çekme. <laughs> Ağzını acıt.
İlk ye tadına bak, sonra yorum yap. Sonra ben içeceğim sen.
Hı?
Sen bu şekerleri niye böyle yapıyorsun?
Şeker değil o.
He pardon, özür dilerim. Hadi.
Tamam. Bir beni germe. Ben bir zaten ben zaten gerilmişim.
Ben gelmiyorum seni de sen ye hadi.
Ama bir daha etrafa öyle bakarsan ben gıcıklanıyorum. Şöyle bir yaslan, şöyle masum bak.
Ama geliyorlar.
Ha.
Sana dedim oraya oturayım diye, tam yolun ortası bura.
Ben çok Tamam, ben çok geriliyorum.
Tamam, bakmıyorum.
Şimdi bir tane al da hadi söyleyeyim.
<laughs> Hayır amca. Sen ilk börek ye.
Oğlum ben bak gayet ciddiyim, farkında mısın?
Değilim. <laughs> Ne söyleyeceğim?
Sakin olacaksın ama, tamam mı? Söz ver.
Hayır olamam, ben şimdi bile değilim.
Sus bir tane bak.
Hayır. Ne söyleyeceğim?
Lan bak benim nasıl sinirli bir insan olduğumu biliyorsun değil mi?
Ay evet.
Önce bir sakin olacağım de.
Ha.
Sakin olacağım de.
Olamıyorum.
Bak harbi sinirleniyorum, geriliyorum. Zaten gerginim şu an.
Şundan yer misin lütfen? Bak tamam sen ye, ben de sakin olacağım diyeceğim.
Söz yiyeceğim.
Bir tane ye dedim. Yarım ye demedim.
Dürüm yedim, dürüm. Gelmeden önce dürüm yedim. Şundan bir tane iç hadi beni dinle.
Tamam abi.
Aferin. Harbi şu an ben nasıl söyleyeceğim ya?
Ay.
Sakin olacağım de.
Tamam sakin olacağım.
Senin hakkında kötü düşünmeyeceğim de.
<laughs> Korkmaya başladım gerçekten. Tamam düşünmeyeceğim.
Gülsüm bir ciddi ol. Şimdi beni ne kadar tanıyorsun?
Senin anlattığın kadar tanıyorum.
Ama bak harbi geriliyorum ya. Tamam. Beni nasıl, ne kadar tanıyorsun? Gerildim. Söyle, beni ne kadar tanıyorsun?
Yani anlattığın kadar tanıyorum. Hani anlattıklarınla iyi tanıyorum. Hani onlar dışında varsa bilmiyorum.
He. Sakin olacağım de.
Sakinim. Sakin olacağım.
Hmm, söylediğimden sonra e, kötü düşünmeyeceğim ve değişik hareketler yapmayacağım de.
<laughs> Yapmayacağım.
Bak yaparsan kötü olur.
Ya,
Tamam, yapmayacağım.
tamam yapmayacağım. Böyle oturacağım. Hiç cevap da vermeyeceğim.
Zaten cevap veremeyeceğim de.
Değil mi? <laughs> Değil mi?
<laughs> Tamam, bir ciddi ol. Lokmamı yutayım.
Böyle yapınca gidesim geliyor.
Yutkunamıyorum bile ya. Ya ciddi ol.
Tamam, olamıyorum, olacağım bekle.
Ciddi misin? Hem. Ay, kendimi toparlayayım şöyle. Ama bak Gülsüm. Bir ciddi ol ya.
Tamam tamam tamam.
Zaten susacaksın ya bir saat, iki saat, beş saat, on saat susacaksın ya.
Bir saat, iki saat, beş saat. O zaman en son söyle.
Eminim. Şimdi söyleyeyim, sus, susalım. Çayımızı içelim. Tamam. Söyleyeyim mi? Ay gerildim ya. İçimin arasına bir şey kaçtı dur.
İğrençleşme.
Son dalgalarını geç de bir daha geçmeyeceksin zaten.
Şimdi pastırma seni.
Başka? Pastırma mı diyorsun bana? Niye pastırma diyorsun?
Çünkü pastırma diyorlarmış sana.
Kayserili olduğum için diyorlar.
Evet.
Burada uydur.
Lakabın pastırmaymış ya.
Burada uydurdular. Neyse, ciddi ol.
Bana bakma diyorum, kendim bakıyorum.
<laughs> Gülsüm. Ee, nasıl diyeyim ya? Nasıl denir bilmiyorum ya. Şundan bir tane iç. İç iç bak ben bitireceğim, hadi iç.
Bakma şöyle bana. İçtim. Hadi söyle artık.
Ya zaten susacaksın ya.
O zaman en son söyle bak.
Yok oğlum, en son söylersem olmaz. Ben e, cesaretli bir adamım. Yani. Size e, karşımda kız varsa yani fazlasıyla cesaretliyim de. Yani çok değişik bir e, olay biliyor musun?
Farkındayım şu an. <laughs> Az çok tahmin edebiliyorum.
Nasıl anlatacağım?
O yüzden söylemiyorum.
Nasıl? Nasıl anlatacağım bilmiyorum. Ne tahmin ediyorsun? Hadi bir dürüst ol.
Etmiyorum.
Dürüst ol. Hayır, dürüst ol bak ben sana.
Ya kötü bir şey dedin, öleceğim falan dedim. Aha dedim, herhalde bu kesin bir hastalığa yakalandı.
He oğlum kanser ettin beni sen.
Tövbe tövbe.
Neyse. Gülsüm. Ee, söylesem mi bilmiyorum ki yani. Artık karar verdim, söylemem lazım da. Kararımı verdim. Söyleyeceğim. Sen tahmin ettiğini söyle bakayım.
Dedim ya.
Ya yalan söyleme. Ne tahmin ettin?
Vallahi. Aha dedim, bu kesin ölüyor. Bütün karaları bağladı. Şimdi yapacak hiçbir şey yok.
<laughs> O zaman ölecek olsam böyle güler miyim?
<laughs> Sen gülersin.
Bak birazcık tanımış.
Sen sevinirsin hatta o hafta kurtuluyorum dersin.
Vay be. İyi tanımışım da bundan sonra ne kadar tanıyacağım bilmiyorum.
Ay.
Kaçıp gidiyorsun herhalde.
Bana karşı. Yok oğlum, mal mısın bak hiç. Şu anda hiç olayla var ya, hep mantıksız şeyler söylüyorsun. Senden de beklediğim şeyler zaten, yemin ederim. Yani en son yani ilk beklediğim şey cevapları veriyorsun zaten şu an.
Yani.
Vallahi. Eminim söyleyeceğimi sen de hiç beklemiyorsun, ummuyorsun. Yemin ederim ummuyorsun. Zerre ummuyorsun yani.
Evet söyle.
Neyse.
Yerimde duramıyorum artık, söyle. Bak yine aldı elini telefonu.
Ay. Gülsüm nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum ama e, çok farklı bir şekilde farklı bir e, ilerleme oldu. Değişik yani. Kendimi e, tanıyamıyorum. Kendimi hiç tanıyamıyorum. Harbi diyorum, kendimi hiç tanıyamıyorum.
Ben de tanıyamıyorum gerçekten.
Niye?
Seni de ben de kendimi artık tanıyamıyorum.
Niye? Tamam, sen üzüldüğün için tanıyamıyorum. Ben e, içimde beslediğim şeyleri hiç tanıyamıyorum yani. Anladın? Değişik yani. Çok farklı bir boyuta gitti. Anlam veremiyorum, tamam mı? Çayı da bitirdim, sen bir yudum almadın.
Al işte benimkini.
Yok, sen bir tane daha iç.
Vallahi.
Hayır, bir tane daha iç. Niye öyle niye böyle falan yapıyorsun?
Biliyorsun çok sevmiyorum. Burnum akıyor, silmek zorunda kalıyorum.
<laughs> Telaş yaptım, telaş. Sen de telaş yap.
Evet, o kadar gerildim ki şu an yerimde duramıyorum. Vallahi iç benim çayımı.
İçmem de.
Sen bilirsin. <laughs> Zaten bol şekerli komaya girersin.
Tamam neyse. Ee, Gülsüm. Ee, sen beni ne olarak görüyordun? Ciddi soruyorum ya.
<laughs> Girdim buradan. Arkadaşım olarak.
Tamam, sen beni arkadaş mı kardeş mi?
Kardeş.
Ha. İşte ben öyle görmüyorum.
Ya saçmalama.
Dur oğlum bir dinle. Bak ciddi ol lan şurada.
Olamıyorum şu an.
Tamam beni dinle. Ben görmüyorum öyle. Göremiyorum.
Nasıl?
Değişik oldu yani, bilmiyorum.
Ay Celil iki geliyor galiba.
Celil, Celil iki derken Celil sana e, bu şekilde mi anlattı?
Ya şaka yapıyorum. Da hayır. Ha, inanmam. Sen ne olarak görüyorsun?
İşte görmüyorum öyle.
Nasıl
Gör kardeş kardeş arkadaş mı arkadaş göremiyorum ben.
şaka yapıyorsun?
Hayır oğlum, niye?
Hayır şaka yapıyorsunuz siz.
Şaka yapar gibi bir halim mi var? Ha?
Yani şimdi şu an <laughs> ciddi olup birazdan şakaya da vurabilirsin.
Hayır oğlum, gayet ciddiyim. Ha, gayet ciddiyim. Kendi benimle gayet ciddiyim, söylüyorum. Yani bak ben kardeş arkadaş falan göremiyorum yani.
Değil mi?
Yok babaannemi. Yani biliyorum susacaksın zaten de.
Şu an gerçekten hani ne diyeceğim bilmiyorum.
Ha, e, deme ya bir şey zaten.
Vallahi.
Sus, boş ver. Ben hani böyle söyleyeyim dedim. İçimde tutmak istemiyorum ben, biliyor musun? Ben az çok tanımışımdır.
Evet. Tanıdım. Da işte gerçekten aklımdan geçen bir şey değildi.
Yani. Değil mi?
Asla.
Ha. Ne kadar tanıdın beni, tanımışsın beni? Şu an bir yanıldın değil mi? Doğru söyle.
Ben beklemiyordum gerçekten.
Niye?
Ne bileyim. Yok, gerçekten beklemiyordum.
Emin misin?
Evet, gerçekten beklemiyordum.
Niye? Beni ne kadar tanıdın?
Ya o şu an bana <laughs> bilmiyorum.
Niye gerildin?
Sence gerilmeyi... <laughs> Konuşamıyorum. Gerilmeyecek bir konu mu şu an bu?
Hayır, bence hiç gerilecek bir konu değil.
Bence çok gerilecek bir konu.
Sen beni ne kadar tanıdın onu söyle.
Anlattığın kadar tanıdım diyorum ya.
Yanlış mı tanımışım?
Ha, yani bu konuda belki birazcık yanılmış olabilirim de. Hani diğerlerinde hayır. Bakma bana şöyle.
Yok, bence bu konuda da yanılmadın.
Vallahi aklımın ucundan geçmezdi.
Tamam işte bu konuda yanılmadın diyor.
Nasıl yanılmadım?
Tamam şimdi e, çayından yudumla.
Şimdi sonra şaka yaptığımı söyleyeceksin değil mi?
Video çekiyorum oğlum.
Hı hı. Of, gerçekten çok korkmuştum.
Çok mu korkmuştun?
Evet, ne yapacağımı şaşırdım.
Şuraya bak.
Salaklar. Çok kötüsünüz.
Gelin gelin kameraya getirin.
<laughs> Öldüm şu an burada.
İbo gel de şunu kaydet oğlum. Kaydet şunu gel.
Dedim ama sana bak. Dedim.
Tamam dur.